Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Wolf oyununu oynuyoruz. Bu bölüm iki. Evet arkadaşlar, bu sefer yine P V P oynayacağız. Oha. Şuna bakın. Arkadaşlık isteği hem de iki tane. Neyse kabul edelim. Çok arkadaşım yok zaten. Bu oyuna yeni başladım. Şu bedava sandığı bir alalım. Ahşap zırh çıktı. Ne kadar da ilginç. Şu sesini bir kısalım ki e, sesim duyulsun. Neyse. Bu bizim tapınağımız. Burada tapınağımızı güçlendiriyoruz. Bu da bizim şey işte. Ya bunlar da bizim sürü işte. Yani bizim sürümüzün adı Vahşi Kurtlar. Etiketimiz Zula. S G puanı, yani savaş gücü puanı. Ee, yani şurada zaten yazıyor, okuyabiliyorsunuz. Hmm. Mesela bir burada yazmış bizimki. Şimdi P V P oynuyoruz. Bakalım yine saçma sapan bir şeyler olacak mı? Bakıyoruz. Ya şurada açabiliriz sesimizi. Ama yarılayalım ki sesimiz fazla çıksın. Gür gibi çıksın. Aslan gibi çıksın. Şöyle wow. Neyse. Yani şu an Squid Game ile ilgili bir video yüklemiştim aslında. Bir de P V P'de puan, puan kazanamıyoruz arkadaşlar ve alfa benim. Evet ciddiyim, alfa benim. Oo. O nasıl oldu lan? Adama bak, tuzak kurmuş. Neyse, takım değiştiremiyoruz ne yazık ki. Yani bizim mavi takımda hiç kimse yok. Dostluk kurmaya çalışacağım. En azından bana saldırmazlar. Neyse şöyle bir gidelim bir. Bir dakika ya oğlum. Yani şuna bakın arkadaşlar yani. Bak burada da ayılar var mesela. Ayılara pek saldırmamaya çalışıyorum. Çünkü fazlasıyla hasar veriyorlar ve beni sinir yani sinir ediyorlar. Şöyle hızlı gidelim bir. O ne lan? Şu, oha. Bak orada bir şeyler var mesela bak. Kırmızı takımdan biri var. Bak ona saldırabilirim şimdi.
Bak öldürdüm. O tosbağalara bulaşmayalım. Bunlar tosbihimizin arkadaşları. Neyse. Oha o ne lan öyle? Yeşil bir şey uçuyor oğlum, o ne? O ne la? Oha! O ne lan? Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin senin. Kırmızılar. Aha. Bir tane daha ekibimiz var. Ama bir dakika lan, ben öldürdüm. O ne la? Aha akraba. Dedim oğlum sana. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin senin. Şunu öldürmeye çalışacağım bir dakika. Öldürebilirsem. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, değiştirebiliyor muyuz? Aa, aa, çok iyi. Onda şeyi kullanacağım. Avralar kısmı bu ne? Oo. Bunda şu olsun. Bunda boz. Aha, bunu açabiliriz. Tamam, bismillah açtım. Totemler. Bu totemler zaten ne bu? Zaten. Oha. Ne yapıyorsun lan? Niye saldırıyorsun oğlum? Be be be. Oha! Üç kişi katıldı. Neyse koşalım. Hadi sür, saldırın. Buz tuzakları kurun. Her şeyi yapın. Ha şu ne la? Yarasa mı? Oha hasara bak. Ay zehirlendim oğlum, bir dakika ya. Sizi öldürün, sizi öldürün, sizi öldürün. Allah belanı vermesin sen. Öf ya, nasıl öldürdüm? O ne la? Aa öldürdük. Ama çok değişik bir canlı yani. Neyse gidelim. Şuradan alfayı çağırabilirim. Ama sığınağa gitmemiz lazım işte şu düşmanların. O ne lan? Oğlum leopar sandım ya. Ama oyunda leopar yok değil mi? Belki de vardır. Aa adam sinirlendi. Allah belanı vermesin. Kaç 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 kaç. Sürüyü çağır, sürüyü çağır, sürüyü çağır. Lanet olası sürü, sürüyü çağır. Şuradan çağırabiliriz bak mesela. Geliyor, geliyor, geliyor. Vallahi geliyor. Geliyor, geliyor. Be Allah Allah rızası için beni rahat bırak ya. Ya tamam öleceğim, öleceğim. Tamam biliyorum.
Dur iyileşeyim, bir iyileşeyim. Bir, bir Allah rızası için ben, ben rahat bırak. Ama arkamdan hala geliyor nedense. Aa zaten sığınağa geldik. Allah belanı. Öldüm öldüm zaten. Rahat bırak beni ayı. Arkadaşlar burası bizim sığınak. Mesela Ateş Nova yerine şuradaki şeyin kilidini açtım. Aa yeni bir şey gelmiş. Şampiyon öldürdüm. Oha. Bunu mu verdi sadece? Ben de daha güzel bir şey bekliyordum. Adalete bak ya. Bu ne? Ha bu şey. Hızı yükseltelim ki hızlı koşalım. Adama bak ya, spam atmaktan başka bir şey yapmıyor ya. Neyse bizimkilerin yanına bir gidelim. Neler yapıyorlar? Ona da kurt, bu kurt yanıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Aha dur dur üstüne atlayacağım şimdi. Tamam öldürdük. Aferin sana. Kim alfa? O alfa. Ne saldırıyorsun oğlum sen de? Kaçalım. Kurtları öldürmeye gidelim. O, oğlum o kim la? Allah senin belanı versin. İhanetçiler. Wow. Ateş Nova. Dondu. Oğlum yeto yeto. Vallahi yeto ya. Vallahi yeto ya. Neyse abone olmayı ve like atmayı unutmayınız gençler. Hem oyun hem L P hem de L P S kanalıyım arkadaşlar. Belki My Little Pony videoları çekebilirim ama Squid Game bölümü biterse futbol bölümleri çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Mesela Pony'ler rakip takım, e, minişlerde e, yani nasıl desem şey olur. Ha, şimdi söyleyeceğim. Şimdi bu alfayı öldürmeye çalışacağız. Kaçıyor. Şimdi şunu bir öldürelim. Ve alfa oldum arkadaşlar.
Ben bir sığınağa gidip geleyim. Neyse. Şunları saldırmaya devam edelim. Allah belanı. Şimdi kara ayıya saldırıyoruz. Güzel. Öldürdük. Gelin gençler. Aha bir numbat. <gasps> Kurtlar! <coughs> Kaç. Öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Yeter. Ee, neyse. Hmm, çok özür dilerim o ne la? Sesi niye telsiz gibi çıktı reis? Neyse bir koşalım. Bizi çağırıyor, dur dur. Koştum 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 koştum. Koştum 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 koştum. Koştum koştum acıktı karnım. Hı. Vandanara. Ya hayır dondum ya. Bir dakika kardeş. Heh. Ben bir sığınağa gideyim. Çünkü çok fazla kırmızılar var. Sen onun üstüne atla. Ben de iyileşeyim burada. Gelemez ki. Ben seni öldürürüm. Ben seni öldürürüm kardeş yalnız. Neredesin? Ha, sıçtın sen. Ha, buz var buz. Öldürdünüz mü? Tebrikler. Benimle gelin şimdi. Benimle gelin diyorum. Ha, sen sıçtın mı? Sıçmadın mı sen? Sıçmadın mı sen? Aa, haplanlar. Dikkat edin. Düşman takım var.
Şş, saldırma saldırma oğlum, dur dur. Adamı yakacağız şimdi. Ya hayır ya. Neyse video biter gençler.